Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok güzel bir metin okuyacağız. Haydi bakalım okumaya başlayalım. Yanıyoruz. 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 Ormanlarımız yanıyor diye bir sesle uyandı o gün bütün hayvanlar. Hepsi birden uyku sersemiydiler. Ne oldu anlamaya çalışıyorlardı. Bazı hayvanlar uykularının bölünmesinden sinir olmuşlardı. Çünkü uyku sersemi olarak duydukları sesten ne denildiğini anlamamışlardı. Birçok hayvan ise içlerinden acaba ne oldu diye geçiriyorlardı. Sonra birden yüksek bir sesle yaşlı kurt konuşmaya başladı. Niye böyle söyledin kartal kardeş? Ormanımızın hangi bölgesi yanıyor diye sordu. Bu soru üstüne kızıl tüylü kartal da sözlerine şöyle devam etti. Uzun dere kenarına kurbağa avlanmaya gitmiştim. Birden çatırtılar duydum. Ne oluyor diye etrafa bakınmak istedim. Etrafa bakınınca birkaç insan sesi duyar gibi oldum. İnsanları daha rahat görebilmek için tekrardan havalandım. İnsan sesi gelen yerde mangal yakılmış ve insanlar oradan ayrılmak için yola koyulmuşlardı. Ağaçların üstünden görebildiklerim bu kadardı, dedi. O sırada uzun zürafa söze karıştı. Sonra ne oldu kızıl tüylü kartal? Hele anlat bakalım, dedi. Bütün hayvanlar merakla kızıl tüylü kartalın söze bir an önce başlamasını bekliyorlardı. Hepsinin aklından bin bir türlü şeyler geçiyordu. Gördüğü manzara karşısında bir hayli üzülen, gördüklerinden dolayı heyecanlanan kızıl tüylü kartal derin bir nefes aldı. Sonra bütün gücüyle bir of çekti. Of! Of deyişini bütün onu dinleyen hayvanlar duymuştu. Kızıl tüylü kartal söze başladı yeniden. İnsanlar gittikten sonra kalan tavuk parçalarını yemek için yere indim. Ortada yaktıkları ateşin korları bulunuyordu. Ben de tavuk parçalarını ve kemiklerini yemeye çalışıyordum. Sonra birden fırtına çıktı. Yaktıkları ateş ormanın içine dağıldı. Kızıl tüylü kartal yine susuverdi. Dikenli kirpi kızgın bir ses tonuyla "Çabuk anlat kızıl tüylü kartal, merakta bırakma bizi," dedi. Bütün hayvanlar dikenli kirpinin sözünü onaylar gibi başını salladılar. Aşağı yukarı doğru. Herkes ne olduğunu, orada neler yaşandığını merak etmekte, bunun için sabırsızlanıyorlardı.
Bütün hayvanlar gözünü kırpmıyor ve pür dikkat kızıl tüylü kartala bakıyorlardı. Hepsinin gözü kızıl tüylü kartalın üstünde, kulaklarını da ona dikmişlerdi. Kızıl tüylü kartal söze başladı. Dereden ağzıma su alıp ateşin üstüne atmaya çalıştım. Ancak hava çok sıcak olduğu için ve uzun süredir yağmur yağmadığı için yerdeki otlar çok kuruydu. Otlar fırtına yüzünden dağılan ateşle çabuk tutuştu ve yanmaya başladı. Ben ağzımda taşıdığım suyla söndüremedim. O an keşke koca göbekli fil olsa da dereden hortumuyla suyu alıp ateşi söndürseydi diye aklımdan geçirdim. Ama o da orada değildi. Çaresizlik içinde size haber vermek için geldim. Yangın benim söndüremeyeceğim kadar büyüdü. Ben de sizi kurtarmak için size haber vermek istedim, dedi. Hayvanlar kızıl tüylü kartalın onlara hemen haber verdiği için sevinmişlerdi. Çünkü yangının ortasında kalmaktan kurtulacaklardı. Ancak yaşam alanları ve evleri yanıyordu. Nereye gideceklerini bilemiyorlardı. Yangın onların bulunduğu yere doğru rüzgar ile gelirse ne yapacaklardı? Yangını söndürecek yağmur da yağmıyordu. Çünkü uzun zamandır kuraklık vardı. Gidecek başka yaşam alanları yoktu. Evleri yanacaktı. Sığındıkları ağaçlar, yiyecekleri yanacaktı. Belki de kendileri de bu yangın içinde kalacaklardı. Üstelik onları seven insanlarla aynı dili konuşamadıkları için onlardan yardım isteme şansları yoktu. Onlara karlı kış günlerinde yiyecek bırakan doğa dostu insanlarla iletişim kurabilseler belki yardım isteyebilirlerdi. Ama nafile. Hepsi birden ne yapacaklarını konuşmaya başladılar. Bir türlü sonuca varamamışlardı. Koca göbekli fil, kendisi gibi fil olan arkadaşına yangına dereden gidersek biz söndürebilir miyiz diye sorsa da diğer arkadaşlar bu fikri kabul etmediler. Çünkü yangın fillerin çabasıyla söndürülemeyecek kadar büyüktü. Kızıl tüylü kartal, "Arkadaşlar, ne yapacağımızı buldum" diyeceği an, Kızıl tüylü kartalın yakın arkadaşı Kara Kartal, "Uyan, uyan" sözüyle onu uykudan uyandırdı. Kızıl tüylü kartal uyandığında gördüklerinin kötü bir rüya olduğunu anladı ve çok mutlu oldu. Evet çocuklar, okumamız bitti. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.